Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde heyecan dolu sahneler devam edecek. Ferit her attığı adım ile Seyran'dan daha da uzaklaşmakta. Kendince aldığı önlemler ikiliyi birbirinden daha da uzaklaştıracak. Şehmuz'un Korhan ailesinin yalısını basması bardağı taşıran son damla olacak. Halis Ağa buna dayanamayacak. Artık her şey tepetaklak olacak. Öte taraftan her ne kadar Nüket Kaya'yı evlenmekten vazgeçirdiğini düşünse de buna gücü yetmeyecek. Suna artık arka planda olmak istemeyecektir. Güçlü ve sözü geçen bir kadın olmak isteyecek. Ancak Suna'nın bu hırsları yüzünden Seyran'la da zamanla arası açılacak. Kazım ise Taylan'dan aldığı bilgilerden sonra Ferit'ten hesap soracak olsa da Seyran'ın da Ferit'ten asla ayrılmasına müsaade etmeyecek. Seyran ise Ferit'e öfkelense de gerçekleri dinledikten sonra sakinleşip Ferit'i affedecek. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek. Analizimiz bu kadardı. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayınız.